Hepinize merhaba. Bugün çelik üzerine konuşacağız. Bu İzel Çelik Ercan'daki çelik değil, bir metal olan çelikten bahsedeceğiz. Çeliğe gelmeden önce tarih boyunca zaten pek çok element aslında bunlar çoğu. Ancak metal grubunda oldukları için metal diye bahsedeceğim bugün onlar hakkında. Bakır olsun, altın olsun, tunç veya demir gibi maddeler. Bunlar tarih boyunca e, çağlarda çok ön plana çıkmış. Hatta çağlar isimlerini vermiş e, malzemeler bunlar. Örneğin e, demir çağı, tunç çağı, bakır çağı gibi. Peki neden insanlık bunlara böyle isimler vermiş? Bizde neden böyle bir ayrıma gidilmiş? Aslında yeryüzünde bakır sıkça bulunan bir metal ve zaten uzun dönem boyunca da kullanılmış. Fakat bakır görece olarak diğerlerine göre biraz daha yumuşak olduğu için daha sert bir malzeme. Her zaman doğada insanlar daha üretmeye çalışmış. Çünkü savaşta daha sert bir, daha sert bir malzeme gerekti. O yüzden bakırı kalayla karıştırdıkları zaman tuncu elde etmişler. Tuncu kullanmışlar. Daha sonra daha sert bir malzeme bulabilirmişti. Bulabilmek için uğraşmışlar ve zaten yeryüzünde mevcut olan demiri kullanmaya başlamışlar. Bunu e, eritmişler, dövmüşler, çeşitli malzemeler haline getirmişler. E, tarih boyunca bu alaşımlar veya bileşikler tabii ki bir matematiksel hesap üzerine değil, bir usta çırak ilişkisi şeklinde ilerlemiş. Belli oranda dökmüşler. Yani ustası bunun çırağını öğretmiş. Zaten tarihte de e, biz bugün çeliği anlatacağımız için çelik dediğimiz malzeme demirin karbonla birleşmesi sonucunda elde edilen bir e, metal. Kendisi oran burada önemli. Eğer demir karbonla yüzde bir oranında birleşmişse, yüzde bir karbon içeriyorsa bu en sert çeliği elde ederiz. Eğer karbon miktarı arttıkça da çelik daha yumuşar. Bunları biz ancak bin sekiz yüzlü yıllarda öğrendik deneyler sonucunda. Ona göre daha kullanışlı, elverişli çelikler ürettik. Ancak tarihe baktığımızda Japonlar bunu ustaları bir şekilde çözmüşler ve uygulamışlar. Peki bunu nerede kullanmışlar? Samuray kılıçlarında. Samuray kılıçlarının orta kısmı, iskelet kısmı, diğer kılıçla çarpışan kısmı yüzde birlik karbona sahiptir. O yüzden çok serttir, dirençlidir. Diğer kılıcı kırabildiği gibi kendisi aşırı dayanıklıdır. Peki yan taraflarını orayı da yüksek karbondan yapmışlar ki burası daha kolay yumuşayan bir yer olsun ve burayı o yüzden eğik bükmüşler ve sivriltmişler. Bu durumda ne oluyor? Tek seferde kelleye uçurabilsinler diye. Bu samuray kılıcının özelliğiydi. Ee, bu bin sekiz yüzlerde bu tip buluşlar oldu demiştik. Yani daha mantıklı veya matematiksel bir üretim gerçekleşti. Bunların yansımaları da zaten bin sekiz yüzlü yıllarda Avrupa'da görüldü. Ee, zaten sanayi devrimi gerçekleştirmiş olan İngiltere bu buhar gücüyle birlikte çeliğin de ön plana çıkmasıyla gemilerini bu şekilde üretti ve pek çok yerlere, transatlantik bölgelere giderek pek çok yeri sömürgesi haline zaten getirmişti ve bunların devamlılığını sağlayabildi. Amerika ne yaptı bu dönemde? O dönemde gelişmekteydi zaten kendisi.
E, İç savaş döneminde ilk defa iki tane çelik zırhlı e, geminin savaşına sahne oldu Amerika. Onun dışında her yeri tren raylarıyla döşediler. Amerika'da bu şekilde ulaşım sağlamış oldu. Bir başka ticaret atılımı, sanayi atılımı yapan ülkede Almanya olmuştu ki zaten sonrasında bu atılım sonrasında atılım tamamlamaya yakında kendisi gücüne inanarak Birinci Dünya Savaşı'nda ön planda yer alacaktı. Hatta pek çok Almanya'daki bu kömür ve demir rezervleri zaten savaşta el değiştirme, savaşta ön plana çıkan yerlerdir. Peki bu demir bizim hayatımızda nerelerde kullandık başka? Veya çelik diyelim. Birinci Dünya Savaşı sırasında e, tarih boyunca hep daha güçlüsünün elde edilmesi istendiği için bu çelikten daha güçlüsü yapılabilir mi diye çeşitli malzemeler karıştırılıyor o dönemdeki bilim insanları tarafından. Demiri kromla kapladıkları zaman, kromla birleştirdikleri zaman tesadüfen başka bir şey buluyorlar. Daha sert bir şey değil. Aksine daha yumuşak bir şey buluyorlar. Ama bir özelliği var. Normalde demir hava veya suyla temas ettiği zaman paslanan bir metal. Ancak kromla kaplandığı zaman bu havayla temasını kestiği için paslanmaz oluyor ve biz bunu bu şekilde paslanmaz çeliği bulmuşlar. Paslanmaz çeliği bulunca da o zamana kadarki e, bütün insanlar yemek yerken işte tahta kaşık olsun veya işte çelikten bir kaşık olsun, hep o yedikleri şeyin tadını alırlarken ilk defa o kromla kaplı demir parçasının kokusuz olma özelliğinden dolayı ilk defa yemek yerken bir tat almadan, yani sadece yemeğin tadını alarak yemek yemeye başlayabilmişler. E, paslanmaz çelik bulundu. Müthiş bir şey. Peki bunu o zaman jilette neden kullanamadılar? Normalde jilette kullansalar tek bir tane e, tıraş bıçağıyla hep tıraş olabiliriz. Fakat bunun da maalesef kötü özelliği sert olmamasından dolayı paslanmaz, ancak yumuşak olduğu için bu tıraşları kullanılamıyor. O yüzden her e, tıraş bıçağının belli bir süre ömrü var. E, bu söylediklerimden daha da önemli bir özelliği var aslında demirin. E, yeryüzünde çekirdeğin katı kısmındaki e, demirden oluşmuş yer altındaki e, çekirdek sıvı çekirdek kısmına geçerken akışkanken buradaki demir malzemesi yeryüzünde bir elektromanyetik alan oluşturur. Burayı kötü söyleyeyim, şöyle düzelteyim. E, yer kürenin içindeki magmalarında olduğu çekirdek bölgesindeki katı alana, sıvı alana bir akışkan yer kürenin geçişi olduğu zaman buradaki içerikteki demirin varlığı, demir olmasa bu olmayacak. Demirin varlığı bir elektromanyetik alan yaratıyor dünya üzerinde ve bu da uzaydaki e, güneşe karşı, güneş rüzgarları dediğimiz iyon, iyonlaştırıcı radyasyona karşı koruyucu bir etki. Bunların bizim dünyamıza gelmesini engelleyen bir etki. Yaşama dair yaşanabilir dünya oluşması için önemli bir etkisi var. Demirin aslında en önemli etkisi de budur. E, bugün biraz daha böyle bilimsel bir yaklaşım oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.